Galatasaray Göztepe maçından hepinize iyi akşamlar. Umarız güzel bir maç olur. Skor tahminini ve düşüncelerini alalım Mümtaz Reis.
İnşallah. Ya skor tahmini yapmayacağım da mutlaka kazanmamız lazım gelen bir maç. Yani kırılma noktası burası yani.
Ben Göztepe 2-1 alır diyorum.
Yok canım, sen olacak iş değil o ya.
Bakacağız.
Yok artık o kadar uzun boylu değil kardeşim ya.
O kadar uzun boylu olursa.
Artık yeter. Oo, buraya kadar canım, buraya kadar. Yok öyle şey ya. Buraya kadar beyler, buraya kadar. Artık dur diyecek. Evlatlarım dur diyecek bu işe. Durun diyecek, durun. Ben ümitliyim bugün. Evlatlarım Cimbom'a yakışır vaziyette oynayacaklar ve bu işe dur diyecekler. Ama ben Fırat Aydınus'tan şeyim, pek bir güvenim yok ona. İnşallah maçın sonucuna etki yapan bir kararlar vermez. Yapacağız.
Ve maç başlıyor.
İzmir'de maç başladı.
Göztepe Galatasaray maçı.
Hadi evlatlarım, Allah yardımcınız olsun.
Taylan, o da 13 Mart'taki Kayseri deplasmanından bu yana ilk kez forma giyiyor.
Biraz agresif oynamaları lazım.
Taylan Antalyalı.
Biraz böyle şey. Yırtıcı, yırtıcı böyle.
Luyindama'dan pas. Şener.
Yırtıcı oyun bekliyorum, yırtıcı.
Luyindama.
Hırslı.
Marcao.
Hırslı, yırtıcı bir oyun bekliyorum böyle.
Gassama arka arkaya dördüncü köşe vuruşu.
Korner. Korner.
Bu kez diğer taraftan kullanılacak köşe vuruşu.
Hadi oğlum ya. Hadi bakayım ya. Şu kornerler gol olsun artık ya.
Bir baskı kurdu Galatasaray.
Bu dördüncü korner. Hadi oğlum.
Emre. Emre yaptı ortayı.
Ya Allah ya Rabbi.
Ters taraftan top dışarı çıkıyor. Out.
Niye ısrarla buna o zaman orta açtırıyorlar?
Ne bileyim ben ya. Ne bileyim arkadaş ya. Ne bileyim ya. Bir korner atmasını da bilmiyorlar ya. Ne yapayım ya?
Kovic. Onun ortası.
Oo! Yok böyle bir gol harbi. Harbi alkışlanır bu gol. Alkışla.
Ya ne alkışlayacağım ya?
Sikeceğim yapacağınızı şeyi ya, amına sokarım ya.
Göztepe attı ama harika bir gol. Harika bir gol.
Alkışlayacakmışım. Neyi alkışlayacağım ya?
Ama niye canım, harika bir gol ya.
Ya git işine ya şimdi hakikaten. Sıçarım golüne de size de şimdi ha, tepeme attırmayın.
Dur.
Yazık yazık bu adama ya, vallahi yazık.
Orucunu şey yapma.
Diabate fotoğraf çektirdi, fotoğraf.
Nasıl?
Kıpkırmızı sinirden.
Aman aman. Herkesin bir tarafı bize kalkıyor.
Vallahi ya arkadaş ya.
Nefis bir vuruş
Ama ya baba harbi harika.
Amma kısmet bu ya. Anasını satayım 1000 tane atsa bir tanesi gelmez öyle.
Kovic.
Vallahi harika gol.
Ya 1000 tane gelse ben 1000 tane atsa böyle bir tanesi olmaz bomboş kardeşim ya.
Bomboş ama.
Bu ne ya?
Harika bir gol.
Akrobatik bir
Diabate.
Seyrediyor bakıyor yanındaki dangalak.
Diabate.
Diabate.
Yanındaki dangalaklar bakıyorlar topa.
Burada fotoğraf çektirdi.
Zukovic. Zukovic'ten sonra Kulusic, şimdi Diabate.
Ya bırak şöyle ya Allah. Ya rezalet bu ya.
Diabate golü Diabate.
Vallahi rezalet ya.
Uzun süre hafızalardan silinmeyecek bir gol.
Nasıl vurduruyorsun o topa be? Herife. Bakıyor seyrediyor pezevenk ya.
Bak Muslera bağırıyor. İki tane bak.
Ayol iki kişi orada be. İki kişi seyrediyorsunuz be.
Kaydetti.
Neymiş muhteşem golmüş. İki tane dangalak bakıyor seyrediyor.
İki tane dangalak bakıyor seyrediyor.
Yo harbi güzel gol.
Ya ben olsam oradan atamaz o golü. Ya ben olsam oradan atamaz o golü. Ya.
Ne yapardı? Kafana mı sokardı?
Vallahi vurdurmam, billahi vurdurmam.
Hayır ne yapardı? Diabate. Ne yapardı?
Vurdurmam vallahi ya.
Kafana mı sokardı?
Vallahi vurdurmam, billahi vurdurmam.
Hayır ne yapardı?
Kafamı sokarım, her tarafını sokarım. Allah Allah. Gerizekalı herifler.
Döndü sol tarafa.
Yılan gibi böyle Mümtaz Reis kafayı sokuyor.
Vallahi billahi vuramaz ya. Vurdurtmam.
Emre.
Yapışırım ona. Duruşları yanlış.
Daha mı dar olmaları lazım?
Adam almaları yanlış. Evet. Adama yaklaşmaları lazım.
Göztepe'nin bu sezon attığı
Uzakta duruyor. 4 metre uzağında duruyor herifin.
en erken gol oldu bu gol.
Adam bomboş atar tabii. Sen gir onun dibine de bakalım yapabiliyor mu?
Gerçekten enfes bir gol izledik.
Galatasaray'la onun dibinde olsaydı yapabilir miydi onu?
Ama güzel gol ya.
Ya bırak Allah aşkına ya. Futbol öğretmeyin bana ya hadi. Bomboş durursan adam yapar orada röveşatayı. Adam olsa yanında röveşata yapabilir mi?
Şener'den pas Taylan.
Öküzler.
Araya girdi Ndiaye.
Ben bu maç 2-1 Göztepe diyorum.
Şerif Ndiaye topu taşıdı. Marcao dikkatli.
Bir daha soruyorum ama ne diyorsun
Sonrasında Taylan.
Aa, boş ver, keyfim kaçtı gene ya.
bu maça?
Diabate'nin baskısı.
Oo.
Ya o daha dur dakika 10 daha Göztepe.
Taylan Diabate mücadelesi.
Ya olmaz kardeşim, böyle gol attırmaz Galatasaray.
Diabate hemen arkasında.
Tamam dakika daha 10 Göztepe daha.
Şimdi Şener.
Galatasaray gibi takım böyle gol attırmaz kimseye.
Ya moralini bozacak bir şey yok.
Okira.
Daha dakika 10 Göztepe 2'yi de atacak şimdi 3'ü de atacak bekle. Daha hani bu başlangıç.
Şimdi ben sana bir küfür ederim burada da Ramazan'da günah sokma beni.
Atınç.
2'yi atacakmış da 3'ü atacak. Hayatı
Gedson'la geldi Galatasaray.
Galatasaray atakta Jetson Fernandez.
Gedson verdi pasını Halil Dervişoğlu.
Onun pası. Halil.
Mümtaz Reis'in büyük kozu.
Halil Dervişoğlu.
Halil Dervişoğlu harika bir pas çıkarttı yine.
Halil ceza sahasına gönderdi Brajkovic.
Mümtaz Reis'in gizli silahı.
Atak devam edecek.
Ya sen kendi maçına bak salak, dün top mu oynadınız gerizekalı?
Emre. Sofyan Feghouli. Sofyan Feghouli topuna müdahale.
Gırgır geçeceğine kendine bak.
Berkay. Soner.
4 tane herif attı, bir tane gol atmadı.
Halil.
Beşiktaş dün bir tane gol mü attı?
Halil Akbunar Feghouli.
Adam gol atıyor, gole de sevinemiyor.
Allah Allah Allah.
İptal edilir diye.
Bakıyor böyle bir şey.
Ya böyle saçma sapan olur mu?
Bak sen.
<laughs> Eyse fo ise çal düdüğü durdur.
Döndü. Halil Dervişoğlu pasını da aktardı Kerem'e.
Hadi gol! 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 Be attı!
Halil Dervişoğlu.
Attı! Ya dalga geçtiğin adam işte böyle koydu.
<laughs> Mümtaz Reis'in gizli silahı.
Evet gizli silah işte böyle koydu. Böyle koydu. Böyle koydu. Böyle koydu.
Yok.
Dalga geçin.
Kerem Aktürkoğlu.
Şey attı galiba. Kerem Aktürkoğlu attı.
Halil Dervişoğlu.
Halil attı ya.
Ha Halil Dervişoğlu mu?
Halil.
Çok iyi gördü Kerem'i.
Aslan oğlum benim.
Topu kaleye golünü attı.
Evladıma bak be. Bir de dalga geçersiniz çocuğumla ha.
Hayır Kerem atmadı mı ya?
Yok Halil attı aslan oğlum tabii.
Bir dakika bakayım.
Hadi aslanıma bak koçuma.
Kendine geldim bakıyorum.
Ha, ya geleceğim tabii ya. Hep üzüleceğiz ya.
Yok. Kerem atmış Kerem.
Sezon Süper Lig'deki 4.
Halil vermiş pası.
golünü atıyor.
Kerem atmış. Ama gizli silah.
Kerem atmış.
Kerem
Evet Kerem.
O senin gizli silahın pası o verdi.
Aktürkoğlu.
Ya tamam olsun.
O hazırladı.
Asist o yapmış.
He. Gizli silah. Halil
Asist o yapmış.
İyi bir bitiricilik.
Dervişoğlu. Avrupa'ya 15 milyon euroya satılacak Mümtaz Reis'le.
Şimdi fark etmez. Ya sen kendi buna sen kendi manyaklık mı?
Dönüştürdü Kerem.
Dün neydi o rezil oynadınız futbol utanmadan konuşuyorsun ya.
4 gol var.
Adam 4 gol var. 4'ü de Ankara Gücü attı be. Siz gol mü attınız reziller? Utanmadan konuşuyorsunuz bir de.
Maçın başı
2-1 Göztepe alacak diyorum.
Bugün 3 tane gol bekliyorum sizden.
Ben 2-1 Göztepe alacak diyorum.
3 tane. 3 tane gol bekliyorum bugün sizden. 3 tane. 3 tane.
Kerem aradan oynama düşüncesi Gassama kademede.
Sonra en son maç sonunda şey diye bağırmıyor mu ama?
Kerem yine takipte topu.
Cimbom acıdı mı?
Kerem.
Ya kaç be.
Obina'nın müdahalesi.
Gerizekalı. 3 tane gol, 3 tane. Ya sen kıskanç köpek.
Tersten olmasın.
Siz dün böyle top oynadınız mı?
Dışarıda topu Galatasaray'a veriyor.
Ha? Dün oynadınız mı böyle futbol?
Oynamadık vallahi, ne yalan söyleyeyim. Kötü kötü oynadık işte.
Ankara Gücü de futbol oynamadı, Beşiktaş da oynamadı.
İtirazı vardı Obina. Emre onun ortası.
Ulan nereye orta açıyor?
Sekti top Soner'den.
Hala bu adama attırıyorlar ya. 10 tane köşe vuruşu kullandı.
Obina.
Onu da kötü
Diabate çevirdi.
Yahu antrenmanda herhalde bunlar çalışmıyorlar ya
berbat ha.
Yapılan hareket faul.
arkadaş. Niye bunu attırıyorlar? Böyle korner mi atılır ya?
Çok saçma geliyor bana ya. Bir adam atamıyorsa attırma bir daha. Niye 10 kere daha onu attırıyorsun?
Devamlı da o atıyor. Atamıyor işte herif.
Atınç. Uzun mesafe ama.
İnşallah maçın sonucuna etki yapacak bir karar vermezsin.
Şimdi Halil'den pas Jahovic'e.
Jahovic geldi. Jahovic.
Ceza sahasına dokundu.
Jahovic penaltı.
Jahovic Luyindama mücadelesi.
Neye penaltısı ya, yürü git
Topu aldı
Korktun değil
hadi dalga.
Fernando Muslera.
mi ama?
Yok yok ne korkacağım manyak herif.
Golü sağladı Muslera.
Ona da verirse artık hakem düdüğünü astırırlar.
Taylan.
Buradan böyle tutup indirmemiş mi?
Ya düdüğünü astırırlar, düdüğünü.
Kerem.
Ona penaltı verdiği zaman düdüğünü astırırlar adamın.
Diyorsun.
Öyle aynen.
Kim astırır? Mustafa Cengiz mi astırır?
Luyindama.
Değil, camia astırır ya. Mustafa Cengiz kim ya? Koskoca 30 milyonluk camia var ya. Türkiye'nin en büyük camiası. Ne demek o?
Diabate pas geçmedi.
Galatasaray iyi oynuyor bugün. Halil Dervişoğlu ha gizli
Halil.
Alacağız, alacağız bugün evvelallah alacağız.
silah. Harika geldi Galatasaray.
Sarakçi ceza sahasında. Sarakçi. Halil geldi oraya.
Hiçbir şey yok.
Sarakçi ayakta kaldı, pasını verdi. Emre'nin vuruşu Atınç ayak vuruyor.
Vay anasını arkadaş ya.
Ayakla çıkarttı ha.
Emre'nin vuruşu Atınç'tan döndü.
Gol var orada.
Onlara bakayım be.
Emre kavisli bir orta, İrfan Can yükseldi.
Abi niye bunu Emre'ye attırıyorlar, ortaya
Topun sahibi oldu.
Yok ya, Emre atamıyor ya.
açtırıyorlar anlamıyorum. Ben uyuz oldum buradan ya.
Atamıyor adam, atamıyor.
Adam 10 tane serbest vuruş, köşe vuruşu kullandı.
Hepsini.
Hepsi ha, gelmedi, vallahi gelmedi.
Bir tanesi bize gelmedi. Bir tane.
İnatla Emre Kılınç.
Fatih Hoca görsün ya, ne
Türkiye'deki
Atınç.
yapayım ben?
İrfan Can.
Fatih Hoca'nın görmediğini ben mi göreceğim?
futbol.
Atamıyor adam işte korneri. Niye attırıyorsun ona daha ya?
Berkan.
Başka adam yok mu korner atan?
Brekovic.
Ömer olsaydı Ömer atıyordu.
Ya ben buradan uyuz oldum ya.
Kapattı orayı.
Ömer'e attırıyorlardı.
Yemin ediyorum bak.
Fernandes taç.
Uyuz olmadım mı? Ne oluyor ya?
Ömer de Galatasaray'ın oyuncusu değil. Onlar yani Şener de Galatasaray'ın oyuncusu değil. Bunları aldılar zamanında, doldurdular. Ondan sonra
Atınç.
Mustafa Cengiz yıldız aldık, yıldız aldık diye övündü.
Halil Akbunar.
Söyledik bunlar Galatasaray yeterli değil.
Pasta hata var.
Galatasaray'ın oyuncusu değil.
Taç atışıyla hareketlenecek oyun.
Ne söyleyeyim? Başka takımlarda oynarlar.
Emre'nin şutunda Atınç'tan
Böyle büyük takımda oynayamaz bunlar.
Ayağına çarpmış ya, orada vurdu ya.
dönmüştü top.
Büyük takımın oyuncusu değil.
Ve bu sezon daha fazla köşe vuruşu kazandı. Tek ilk yarı iç sahadaki Göztepe maçıydı ve şimdi de deplasmandaki Göztepe mücadelesi.
Ya sen atamadıktan sonra istersen 15 tane korner kullan. Kornere doğru düz atan yok ki. Allah Allah. Şut atan hiç yok.
Oldukça fazla duran top şansı elde etti ilk yarıda şu dakikaya kadar Galatasaray.
Ortalar düzgün gelmiyor.
Heh bak değiştirdi. Feghouli vuruyor, gördün mü?
Tabi canım. Atamıyor adam. Israr etmenin manası var mı?
Harbiden gördü yani. Buradan bizim isyanımızı Fatih Hoca gördü buradan arkadaşlar.
İki kişilik baraj.
Adam 10 tane köşe vuruşu kullandı serbest vuruşla beraber. Bir tanesi Galatasaray'la gelmedi ya.
Evet. Peki.
Kaç dakika var ya?
Ne bileyim ben dakikasını, bak bakalım.
Feghouli'den Marcao.
Kaç yazıyor ben görmüyorum ki gözüm orada onu.
Ben maça mı diyorum, iftara diyorum ya. Allah Allah.
<laughs> Daha var oğlum, daha var, anlaşıldı.
Kaydı pası Şener'e.
Sen <laughs> bugün biraz zorlandın.
Luyindama.
Acıktım ya.
Az var, az kaldı oğlum, az kaldı. Biraz sabret.
Marcao. Şimdi Kerem ceza sahasında.
Sen istiyorsun.
Kerem.
Çek şunu be! Çek be koçuma bak be!
Kerem attı ya. Kerem attı.
Aslan evladıma bak be!
Gol.
Aslanım, aslanım!
Yalnız güzel gol ha. Bayağı güzel gol.
Ya bu Kerem yıldız olacak ya. Bak yemin ediyorum sana ya.
Yok ya.
Bak tabii.
Çapraz çapraz aldı.
Hayır Kerem hakikaten istikbali
Yas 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 kale.
parlak. Çocuğu devamlı oynatmıyorlar.
Öne
Dat dat dat.
Kerem'i ben devamlı oynatırım.
Ama geçenlerde kaçırdığı golleri %100.
Olabilir, kaçabilir. Ya genç çocuk kaçacak.
3 puanı kaçırdı ondan.
Ya kaçabilir. Ama gene oynatırım, gene oynatırım. İstikbali var çocuğun. Allah Allah.
Hiçbir şey yok onda.
Top Galatasaray'da. Savunma arkasında
Kontrada kalktı Galatasaray.
Hadi oğlum be. Geçir bir tane daha aslanım evladım.
geliyor. Halil
Halil Dervişoğlu.
Koş ayol.
Halil Dervişoğlu
Galatasaray'ın gizli silahı kırmızı kart.
Ya bu ne ya, sarı kart ya. Yazık var. Göster kartı.
Kırmızı.
kartını çıkarttı.
10 kişi baba Göztepe.
Berkan kırmızı kart, serbest vuruş.
Fırat Aydınus kırmızı kartıyla gitti oraya.
Tabii bir de böyle yapıyor.
Dakika 42.
Sen indir herif aşağı yavşak.
Berkan kırmızı kart görüyor.
Baba bakıyorum keyfin yerine geldi.
Tabii gelecek ya.
Bariz gol şansı olarak
Ha, keyfin yerine geldi bakıyorum ha.
Tabii gelecek ya. Her hafta üzüntü mü duyacağız be?
değerlendirdi pozisyonu Fırat Aydınus.
Göztepe 10 kişi kaldı.
Allah Allah. Her hafta üzüntü mü duyacağız arkadaş ya?
Bu top kaybı. Brekovic.
Her hafta üzüntü mü duyacağım ben ya?
Pozisyon öncesi gol var gibi geldi.
Taylan.
Ya hadi ya Napoli.
Orada da offside var gibi geldi.
Onun pası.
Ben sana diyeyim.
Halil topla buluştu. Halil Dervişoğlu.
Yok, orada offside var gibi.
Zamanla çal o zaman, niye oynattırıyorsun gol yaptıktan sonra manyak?
Yerde kaldı.
Oraya geldikten sonra niye durduruyor kardeşim?
Karar faul ve kırmızı kart.
Orada varsa durduracaksın çalıp düdüğü. Hayret bir şey ya.
İşte pozisyon.
Yeni kural ha. Ben bu kuralı kabul etmiyorum kardeşim.
Kırmızı kart doğru ama orada offside var.
Çalmıyor, bayrağı kaldırmıyor.
Farklı açılardan tekrar tekrar ekrana geliyor.
Top oralara gidiyor. Ondan sonra ya bu yanlış bunlar ya arkadaş. Orada varsa olsaydı kaldıracaksın, durduracaksın.
Halil Dervişoğlu, Mümtaz Reis'in gizli silahı.
VAR odasında kontrol ediliyor.
Bu iptal oldu mu kırmızı kart?
Ya yok ya. Ben bu yeni kuralı kabul etmiyorum kardeşim.
Pozisyon.
Böyle saçma sapan olmaz.
Bekleyin dedi Fırat Aydınus.
Adam faul var orada. Oynat devam diyor. Golü atıyor. Ondan sonra gole de sevinemiyor. Hadi gol iptal oluyor. Veya elle oynuyor. Çal düdüğü. Offside'da çaldı diyor, durdur, kaldır bayrağı.
Herkes kararı bekliyor.
Niye oynatıyorsun?
Berkan da şu an orada.
Manyak manyak işler. Nerede manyaklık bizde.
VAR'a gidiliyor.
Ve kırmızı
Offside diyor.
Ya offside zaten ya.
kartımı geri alıyorum dedi.
Kırmızı kart da iptal.
Kırmızı kart iptal.
Offside
Offside.
Ya offside var zaten.
dedi Fırat Aydınus.
E peki bir şey soracağım. O
Zamanında niye
Riva'daki
bak bak
kaldırmıyor kardeşim bayrağı?
VAR
Niye kaldırmıyor?
bak, offside hakemine bak nerede ama bak.
Bak kaldırmıyor.
görüntü sevgili seyirciler bu.
Ama bak nerede bak.
Duruşu da yanlış, duruşu da
Karar offside,
Duruşu yanlış.
yanlış.
kırmızı kart iptal.
Ya kaldır. Kaldır, durdur. Ya böyle bir şey olmaz arkadaş. Bu hakemler performansları düşük.
Çift vuruşla başladı oyun.
Anne bana bir tane tavuk versin.
Sağlar değil mi?
Ve ilk yarı
Bitti.
İzmir'de ilk yarı bitti.
Galatasaray 2 Göztepe 1.
Evet.
Ne diyorsun baba?
Göztepe 1, Galatasaray 2.
İlk yarı güzel oynadı.
İlk yarı sonucu.
Yani tahmin ettiğim gibi oynadılar.
İlk yarının yıldızıydı Kerem.
Ya buraya söylesene.
2 gol attı.
Böyle bir oyun bekliyordum zaten.
Gel gel.
Galatasaray üstünlüğüne rağmen
Böyle bir oyun bekliyordum zaten.
İlk yarı
birebir gol ve 45 dakikayı 2-1 önde tamamlıyor.
Tahminim tuttu. Tahminime göre oynadı evlatlar. İkinci yarıda çok da gol kaçtı ha. En az iki tane %100 gol kaçtı.
Galatasaray ilk yarının İrfan Can'ın kurtarışları
Diabate'nin golüne ne diyorsun baba? Diabate.
Ya o defansın
Rovaşata.
farkın açılmasına engel oldu.
hatasından o. Hikaye o. Tanımıyorum onu ben.
İkinci yarıda tekrar
Defansın hatası.
De yaptığı iki önemli kurtarışla Obina'ya yakın oynuyor savunmanın hemen önünde.
beraberiz. İkinci yarı başladı.
Vallahi yemek yiyorum abi.
Mümtaz Reis yemek yiyor şu anda.
Obina, Esiti,
Bayılmış durumda, ben de öyleyim. İlk yemekte biraz öyle oluyoruz ya. Herkes oluyordur yani.
Anderson Esiti, Fırat Aydınus yardımcısı
Ne diyor sana? Sen ona bak. Ne diyor doktor?
Babam gelsin, babamı bekliyorum şimdi.
Hıyarla yiyor.
Erdem Bay'ın
Sen de bu kırı hıyarla
Hem sizin
uyarısıyla
yiyor.
için hem de babamın yanında sigara içmiyorum ama gelsin ben içmeye gideceğim.
Ne diyor bu?
Halil topu taşıyor.
Galatasaray geldi. Halil Dervişoğlu verdi.
Halil Dervişoğlu pası Kerem'e.
Kerem geçti.
Kerem sıyrıldı. Kerem son anda müdahale Geldi. Kerem son anda müdahale geldi.
Baba bir gol kaçırdı Galatasaray yine %100.
Şimdi top kaybı.
Bir daha atak devam ediyor.
Emre. Saracchi içeride.
Saracchi geldi.
Saracchi çaprazda. Saracchi yerden çıkardı.
Çıkarttı, vurdu.
Bir vuruş. Kaleci İrfan Can.
Ulan ne kaçırdı Galatasaray be.
Emre Kılınç'ın şutu. Top İrfan Can'da.
Ulan Galatasaray
Hadi
Emre
geldi.
aslanım. Hadi gol, gol, gol.
çıkardı. Halil Dervişoğlu.
Vur.
Halil son anda savunma.
Babamın gizli silahı yine kaçırdı.
Ulan vur diyorum ben, vur.
Halil Dervişoğlu yerde
Penaltı mı?
Penaltı.
kaldı. Karar penaltı.
Penaltı verdi.
Beyaz noktayı işaret etti Fırat Aydınus.
Verdi.
Babamın gizli silahı Halil Dervişoğlu.
Halil Dervişoğlu yerde. Penaltı kararı geliyor.
İki kere %100 kaçırıyor.
Tabii.
Bakalım şimdi, bir dakika dur, bakacağız penaltı mı? Bakacağız.
Emre çevirdi.
Ben görmedim şimdi bir şey diyemem ben görmeden.
Halil Dervişoğlu vuruşu yaptı.
Bir göreyim bakayım ondan sonra söylerim.
Atınç'tan döndü top. Atak devam etti. Halil Dervişoğlu
Takmış gibi ama bakacağız.
Takmış. Ben
yerde kaldı.
Takmış da.
göreyim ama.
Penaltı dedi Fırat Aydınus.
Ben göreyim. Görmeden bir şey diyemem. Aa takmış, ayağına takmış.
Bir dakika dur dur.
İşte pozisyon.
Ayağına takmış, takmış. Ayağına çarpmış.
Nerede takmış ben görmedim ya.
Takmış ya, takmış, Allah Allah. Takmış. Takmış ayağına.
Dokunmuş baba ya.
Takmış. Aynı şeyi siz verdiniz dün. Aynı. Ulan ne gülüyorsunuz? Kurnaz.
Kerem topu aldı.
Hafif böyle dokunmayla penaltı. Dün öyle almadı mı penaltıyı? Ha?
Bak Ünal Karaman da hayret bir şey ya diyor bak.
Ya dünkü penaltı ne?
Kerem Aktürkoğlu
Beşiktaş'ın penaltısı. Aynısı. Allah Allah.
topu beyaz noktaya bırakıyor.
Bilemiyorum. Yorum yok.
Dokunma bile penaltıymış. Öyle diyorlar.
Yorum yok. Ben yorum yapmıyorum. Gelir mi?
Ay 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 ay. Çak evladım çak.
Hat-trick için topun başında Kerem Aktürkoğlu.
Çivi çakar gibi çak evladım. Bugün bir rahatlayayım şöyle ya. Hadi evladım be, hazır bekliyorum be.
Ay ay yaparsın.
Dakika 64.
Ay ay yaparsın.
Koçuma bak be. Hadi.
Oyuncuları uyarıyor Fırat Aydınus.
Kerem Aktürkoğlu.
Haydi aslanlarıma bakayım be. Çak onu köşeye be.
İrfan kalesinde dikkatli.
Müke bir dakika.
İşaret verildi.
Çak aslan evladım çak. Hat-trick yap.
Kerem ve gol!
Aslanım be, koçuma bak be.
Kerem ve hat-trick.
Böyle çakarlar.
Kerem Aktürkoğlu İzmir'de köşeye damga vuruyor.
Hat-trick yaparlar işte böyle. Aslan evladım bugün bekliyordum zaten. Bugün bekliyordum evladımdan bir patlama.
Dakika 64. Kendisinin ve takımının 3. golünü atıyor.
Fatih Hoca, bundan sonra bu evladımı her 11'de oynat bunu.
Süper Lig'de hat-trick yapan yerli oyuncu.
Geliyor, yıldız geliyor. Sen yaptın ama her maçta oynat bunu, her maçta.
Yasin Öztekin'di.
Artık alışsın, pişsin.
Gaziantepspor maçıydı. 2010.
Bitti artık canım, Allah Allah. Çal düdüğü. Çal düdüğü kardeşim, çal düdüğü.
Halil
Çal düdüğü, rahatlayalım artık.
araya deplasmanda 3-1 mağlup ediyor.
Allah'ımıza şükür bugün yüzümüz güldü. Evlatlarım her zaman böyle oynarlarsa başarıya ulaşacağız evvel Allah'ın izniyle.
Zirveyle puan farkını 6'ya indiriyor Galatasaray.
Asla umudunuzu yitirmeyin. Hep böyle oynayın.
Önemli bir galibiyet Galatasaray'da.
Gerisini düşünmeyin. Allah'ım nasip eder her şeyi. Siz böyle oynayın yeter. Like atsınlar. Yorum yapsınlar. Bekliyorum hepsinden. Sevgilerimi gönderiyorum herkese.
Abone de olsunlar mı baba?
Olsunlar olsunlar. Hepinizi çok seviyorum. Hayırlı geceler, iyi akşamlar.
Hayırlı geceler olsun. İnşallah İnşallah güzel bir video olmuştur arkadaşlar.
Allah'a emanet olun.
Hepiniz Allah'a emanetsiniz. Hayırlı Ramazanlar tekrardan.